Yeni videodan herkese merhaba. Sezonun iddialı yapımlarından biri olan Sol Yanım dizisi, sırlar ve entrikalarla dolu sürükleyici bir hikayeyi konu alıyor. Bu videomuzda Sol Yanım dizisinde yer alan oyuncuların aşk hayatından bahsedeceğiz. İşte Sol Yanım oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşleri. Dizide İhsan karakterine Cansel Elçin hayat veriyor. 4 Temmuz 2012'de Pınar Apaydın'la dünya evine giren Cansel Elçin'in evliliği sadece 5 yıl sürmüştü. Anlaşmalı olarak boşanan ikili karşılıklı olarak birbirlerinden nafaka ya da maddi ve manevi tazminat talep etmediler. Bir süre sonra ise Cansel Elçin kendisi gibi oyuncu olan meslektaşı Zeynep Tuğçe Bayat'la yeni bir aşka yelken açtı. Ağustos 2020 tarihinde ise iki ünlü oyuncu nikah masasına oturarak aşklarını evlilikle taçlandırdı. Çiftin arasındaki 17 yaş farkı aşka engel tanımadı. Cansel Elçin 1973 doğumlu, eşi Zeynep Bayat ise 1990 doğumludur. Esra Bezen Bilgin. Bağımsız pek çok farklı prodüksiyonda yer almasının yanı sıra 1997 yılından itibaren İzmit Şehir Tiyatrosu'nda aktif olarak rol almaktadır. Başarılı oyuncu 2006 yılında tiyatro yönetmeni Mehmet Ergen'le evlenmiştir. Çiftin evlilikleri 14 yıldır mutlu bir şekilde devam ediyor. Serra rolünü canlandıran Özge Yağız. Oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de çok konuşulan Özge Yağız, televizyon hayatına Adını Sen Koy dizisiyle adım attı. Rol aldığı Yemin dizisindeki Reyhan karakteriyle de geniş kitlelerce sevilmeyi başardı. Aynı dizideki rol arkadaşı Gökberk Demirci ile gerçek hayatta da aşk yaşamaya başlayan güzel oyuncu bu haberle dizi hayranlarını sevindirmişti. Birliktelikleri mutlu bir şekilde devam eden çiftin aşkları paylaştıkları fotoğraflara da yansıyor.
Burak karakteri, gerçek adı Emre Bey. 1997 doğumlu olan Emre Bey, Craft Oyunculuk Atölyesi'nde eğitim almıştır. Özel hayatı ile ilgili sorular sorulduğunda şimdilerde hayatında kimse olmadığını, tamamen işine odaklanmak istediğini söylemiştir. Defne Samyeli 48 yaşında olmasına rağmen güzelliği ve fit vücuduyla genç kızları bile kıskandıracak bir isim o. Hatta 1991 yılında katıldığı güzellik yarışmasında 3. oldu. Ünlü sunucu ve oyuncu Samyeli, 1995 yılında mimar Eren Talu'yla nikah masasına oturmuştur. 2009 tarihinde ise ikili boşanmaya karar verdi. Bu evlilikten Deren ve Derin adlarında iki çocukları vardır. Sık sık kızlarıyla kameralar karşısına çıkan Defne Samyeli'yi görenler, anneleri değil sanki kız kardeşleri diyerek ünlü sunucunun yıllara meydan okumasını dile getirdiler. Son dönemde ise oyuncu ve şarkıcı kimliğiyle öne çıkmaya çalışan Samyeli, ünlü komedyen Cem Yılmaz'la yaşadığı aşkı da magazin gündeminin en çok konuştuğu isimlerden biri haline gelmişti. Fakat bu aşk fazla uzun sürmedi. İlişkilerinin evlilik yönünde ilerlemesi beklenirken ikili sürpriz şekilde ayrıldı. Şimdilerde ise güzel oyuncu yeni aşk haberiyle gündeme bomba gibi düştü. Kısa süre önce Beşiktaş eski başkanı Serdar Bilgili ile yakınlaştığı iddia edilmişti. Fakat bu haberle ilgili Samyeli de Bilgili de bir açıklama yapmamıştı. Bir gazetenin yaptığı açıklamaya göre ise aşk bacayı sarmış. Emre Dinler 2013 yılında yapılan Best Model of Turkey yarışmasının üçüncüsü olarak mankenlik hayatına başlamıştır. Söz dizisindeki Tahir karakteriyle ise dizi sektörüne geçiş yaptı. Yakışıklı oyuncunun medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur.
Deniz Barut. Güzel oyuncu podyumlardan oyunculuğa geçiş yapan ünlülerdendir. Deniz Barut, 2004 yılında yönetmen Halil Şafak Bakkalbaşıoğlu ile evlendi. 5 yıl süren evliliğin ardından ikili 2019 yılında yollarını ayırdı. Bu evlilikten Barut'un iki oğlu vardır. Taner Rumeli. Birçok önemli dizi ve film projelerinde gördüğümüz başarılı oyuncu 9 yıldır Ceyda Aşık ile sevgilidir. İşte ikilinin aşk kokan fotoğrafları. Cemre Baysel. 1999 doğumlu güzel oyuncu, Yeşil Deniz dizisiyle ilk kez ekran önüne çıkmıştır. Özel hayatıyla pek gündem olmak istemeyen Baysel'in adı diziyle birlikte bir aşk haberine karıştı. Başarılı oyuncunun aynı dizideki rol arkadaşı Emre Bey ile yakınlaştığı iddia ediliyor. Konuyla ilgili iki ünlü oyuncunun ne söyleyeceği ise merak konusu oldu. Dizinin Selim'i Tolga Mendi. Yakışıklı oyuncunun yıldızı Yeni Gelin dizisiyle parladı. Özel hayatıyla pek fazla gündem olmayı sevmeyen başarılı oyuncunun gizli aşkı ortaya çıktı. Belgrad Ormanı'nda Survivor yarışmasıyla ünlenen Damla Can'la yürüyüş yaparken objektiflere takıldı. Gazetecileri görünce panikleyen ünlü oyuncu fotoğraflarının silinmesini istedi. Birbirlerine aşkım diye hitap eden sevgililerden Mendi, "Rica ediyorum lütfen o fotoğrafları yayınlamayın" dedi. Seda Akman. Oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de tescillenmiş bir ünlü o. Bir dönem fotoğrafçı Hasan Araptarlı ile aşk yaşayan güzel oyuncunun adı şimdilerde ise farklı bir ünlü isimle anılıyor. O isim Birce Akalay'la birlikteliğiyle gündemde olan Can Tunalı. Seda Akman ve Can Tunalı 11 yıl önce aşk yaşamışlardı. İddialara göre ikilinin küllenen aşkı yeniden alevlendi. Bu haber sonrası Tunalı ve Akman'ın birbirlerini sosyal medyada takibe almaları ise bu iddiaları doğrular nitelikte oldu.
Videomuzu beğendiyseniz yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.